Bu aşk gerçekten zor olmalı. Unutmak kolay mı sandın? Ben bu aşkın çok zor olduğunu öğrendim. Ama aşk unutulmaz. Beni bir sen anladın ya da bir başkası yalandı. Sevdiğin kişiye git. Ben geceleri ağladım mutluluklar içinde diğerken ben içimde kara battım oldum. Sen gülerek eğlen hadi, ben mutsuz olmaya karar ver. Unutma, sakın unutma. Unutma ki bu yolda senin yanlışın var. Ben bu yolda yokum asla. Acılar yanmaya devam ederken ben seni unuttum. Ben bir kara gözlü unuttum. Her şeyini sevmem, bir şeysini duydum. Sen onunla evlenirken ben gülüyorum sana. Çünkü umurumda değiller artık hiçbiri. Ben gecelerimi sana bakarken ay yıldız göründüm. Yanında bir başka kalp. Ben seni unuttum ama aşkım yenildi. Sen kaybettin, ben kazandım. Bir çiçek kadar masum, bir kalp yarısı acı. Ölümden başkasını söyleyemez. Şimdi unuttum gibi söyle, bir bal gibi unut.